Sinema dünyasından haberlerle devam ediyoruz değerli izleyenler. Yapılan araştırmalar Türk sinemasında bilet satışında rekorların kırıldığını söylüyor. Ayrıca yepyeni Türk filmleri de yolda.
Türkiye'de sinema endüstrisini yerli filmler ayakta tutuyor.
Sen benim her şeyimsin.
Biz hep çok mutlu olacağız, biliyor musun?
Şimdi tek arzum.
Avrupa Konseyi Türkiye'de iki bin on üç yılında kaydedilen rakamın sinema bilet satışı açısından rekor olduğunu belirtiyor.
Dargın ayrılmayalım diye koştum sana dün.
Geride bıraktığımız yılda Türkiye'de sinema bileti satışlarından elde edilen gelirse iki yüz milyon lira olarak kaydedildi.
Şöyle geç biraz.
Yavaş vur.
Tamam.
Bu rakam bir önceki yıla oranla yüzde on artış anlamına geliyor.
Parfümünü sürünür.
Adam gibi atsan karşında duruyor Feyyaz, niye kıramıyorsun?
Peki Türk sinemasına en çok para kazandıran kişi hangisi?
Yürü git masadan.
Bu sorunun cevabı namı diğer Recep İvedik Şahan Gökbakar.
What can I do? Sometimes. Pis burunu dayayacaksınız.
Şahan Gökbakar altı yıllık sinema kariyerindeki beş filmle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na on dokuz milyon lira aktardı.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Ayrıca Türk sinemasında en çok gişe yapan filmlere imza atan Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan ve Ata Demirer de yeni filmleri için çalışmalara başladı.
Dile benden ne dilersen dediğinde istenecek üç şeyin üçü de sensin.
Son filmi Kelebeğin Rüyası'yla yurt içi ve yurt dışındaki festivallerde ödüller alan Yılmaz Erdoğan, şu sıralar Patron Mutlu Son İstiyor iki filminin senaryosunu yazıyor. Temmuz ayında çekimeye başlayacak olan filmde yine Tolga Çevik ve Ezgi Mola oynayacak.
Kesin biz şu an felaketzedeyiz.
Sence seninle böyle bir yerde mahsur kalmak bir felaket mi?
Eyvah Eyvah serisini üçleyen Ata Demirer ise birkaç farklı proje üzerinde çalışıyor. Öncelikle yine bir komedi filmiyle seyirci karşısına çıkacak olan Demirer, daha sonra bir dönem filmi için çalışmalara başlayacak.
Star oldun bizi unuttun Firuzan Hanım.
İngilizce ne kadar biliyorsunuz? Derdimi anlatacak kadar.
Ünlü komedyen Cem Yılmaz ise senaryosunu yazıp yönettiği Pek Yakında'nın çekimlerine başladı bile.
Derdin ne? İngilizce bilmiyorum. Yan sıradan medet. Hani what's your purpose? <laughs>
Maddi sıkıntılar nedeniyle başladığı filmini bir türlü bitiremeyen bir yönetmenin hikayesinin anlatıldığı filmin Ekim ayında seyirciyle buluşması planlanıyor.
O ilk bakma var ya, o ilk bakma. Ben orada ne yüzler gördüm. Herkes pasaportundaki fotoğrafa benzemeye çalışıyor. Ya soruyu soran...